Değil yani.
Ay çok sağ olun, beni kurtardınız.
Rica ederim. Güle güle kullanın.
Garajda.
Vallahi güle güle kullanın. O şey kumandaya bassana. Seyhun. Bir kumandaya bassana açı çalışırken. Onu kitlemesini sen şeyini ayarlayacağım ben zaten de. Burada burada masanın üstünde. Onu alabilir miyim ben? Yanınızda. Ha, ha, onu alayım ben. Onu ben şimdi tek tuşa bırakacağım da.
Sen bunu ustam tamamen kapa da olur da burada rüzgar olur.
Ben bunu tabii ayarını yapacağım. Şimdi motor limit ayarlarını yapacağım size.
Yap, yap. Yap sen bunu tamamen kapat.
Motor limit ayarları bitince de
Çok teşekkür ediyorum.
bir kapandığı zaman görelim. Bir dakika kafanı indir. Kafanı indir. Sonra silersin. Bir dakika Elçin. Bir dakika dur.
Güzel.
Aynen bir toz toprak diye hiçbir şey girmez buna.
Kirlenme yok.
Kirlenme de olmaz. Tekrardan açalım.
Gel gel. Oradan gelebilirsin. Ön kapıdan dolan ablası.
Nursel teyze kapıyı açsana.
Şeref sen onu bir göstersene ablası.
Nursel teyze.
Nursel kapıyı aç.
Nursel teyze.
Kapıyı aç Nursel. Ben hep beni güneşten kurtar.
Yok, güneşten sizi kurtarır zaten. Sıkıntı olmaz.
Kurtarır da bir tek o fark.
Dediğim gibi buna bir güneş sensörü, rüzgar sensörü de koyarsak daha da güzel olur.
Merdivene kadar geliyor. Siz kaça takıyorsunuz onu?
Onu Şenol Bey'le görüşmeniz lazım.
Hiç düşün.